Merhaba arkadaşlar. Bugün sıvı çözeltilerle ilgili çıkmış soruları çözelim. 2019 AYT. 0,2 mol organik bir bileşiğin benzen içerisinde moleküler olarak tamamen çözülmesiyle bir çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltinin kaynamaya başladığı sıcaklık saf benzeninkinden 10,4 santigrat derece daha yüksek olarak ölçülüyor. Buna göre organik bileşik kaç gram benzende çözülmüştür? Şimdi ilk önce arkadaşlar formülümüzü yazalım. Neydi? Hatırlıyor muyuz formülümüzü? Delta TK eşittir KK çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Şimdi delta TK neymiş? 10.4. 10.4 derece yükseliyormuş sıcaklığımız. KK değerimiz 2.6. Molaliteyi bilmiyorum. Tanecik sayısı bana ne diyor? Moleküler çözünüyor. O zaman tanecik sayısı 1'dir. Buradan sadeleştirirsem 2.6 10.4'ün 4 katı M eşittir 4. Molalitesi 4 ise o zaman molalite 4 eşittir. Çözünen maddenin mol sayısı 0,2 bölü çözücü kütlesi olacak. Çözücü kütlesini bilmiyorum. X diyelim. Buradan X ne çıkar arkadaşlar? 0,2'yi 4'e bölersem 2, 0,1 bölü 2 0,05 kilogram çıkar. Bana neyi soruyor? Kaç gram benzende çözünmüştür diyor. O zaman bunu 1000 ile çarparsam 50 gram benzende çözünmüştür. Evet, cevap Bursa arkadaşlar. 2017 LYS. Aşağıdaki grafikte bazı maddelerin suda çözünürlükleri verilmiştir. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor bana. Ne demiş? 3 tane kabımız var. Evet. 3 farklı kap 100'er gram suyumuz var. 100 gram su, 100 gram su, 100 gram su. Evet, içerisine ne koyuyorum arkadaşlar? 60 gram gümüş nitrat. Hepsinden 60 gram koyuyoruz. 60 gram potasyum bromür, 60 gram sodyum sülfat. Bir miktar ne yapıyoruz? İlk önce onu okuyalım. İyice karıştırıldıktan sonra çözeltilerin sıcaklığı 40'a düşürülmüştür diyor. Şimdi 80'de hazırlıyorum bunları, sonra 40'a düşürüyorum. Bir miktar sodyum sülfat çözünmeden kalır diyor. Bakıyorum 100 gram suya 60 gram sodyum sülfat ilave ediyorum.
40 santigrat derecede sodyum sülfatın çözünürlüğü 60'tan az, yani 50 gibi bir değerde. O zaman bir miktarı çözünmeden kalır, doğrudur. Gümüş nitrat tamamen çözünmüş olarak kalır diyor. Gümüş nitratın 40 santigrat derecedeki çözünürlüğüne bakıyorum. 20'deki yani 19'daki çözünürlüğü arkadaşlar 100 gibi bir değer. O zaman bu 40'ta daha da fazla çözünür. Yani 100'ün üzerinde fazla çözünüyor. Ben 60 atıyorum. O zaman hepsi çözünür. Potasyum bromür tamamen çözünmüş olarak kalır diyor. Bakıyorum potasyum bromürün 40 derecedeki çözünürlüğü. Evet, 80. O zaman ben içerisine 60 atarsam hepsi çözünür. Evet, cevap Edirne arkadaşlar. Evet, 2018 AYT sorusu. Bir tuzun sulu çözeltisine bir miktar daha su ilave edildiğinde aşağıdaki özelliklerden hangisi değişmez? Şimdi benim bir tane kabım var. İçerisinde 100 gram suyum olsun. Bir de atıyorum 1 mol tuzum olsun. Ben üzerine ne ilave ediyorum? Su ilave ediyorum. 100 gram daha su ilave ettim. İçerisindeki tuz miktarı değişti mi? 1 mol tuz varsa yine 1 mol tuz var. Çözücünün mol sayısı değil, çözünenin mol sayısı değişmez arkadaşlar. Çözücü %200 oldu atıyorum. Su ilave ettiğim için artar. Evet, diğer sorumuza bakalım. 2017 YGS. Aynı sıcaklıkta 200 gram suya 5 gram yemek tuzu, 180 gram suya 15 gram yemek tuzu ilave edilerek iki çözelti hazırlanmış ve hazırlanan bu iki çözelti birbirleriyle karıştırılmıştır. Buna göre oluşan son çözeltideki yemek tuzunun derişimi kütlece yüzde kaçtır diyor. Şimdi kütlece yüzde sorularında ne yapıyoruz? Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100 diyorduk. Çözünen kütlesi kaç arkadaşlar? 5 artı 15'ten 20 bölü çözelti kütlesi 200, 205, 220, 180 daha 400 çarpı 100. Ne dedik arkadaşlar? 20 bölü 400 çarpı 100. Sıfırlar gitti, böldük. Kütlece 5 çıktı.
Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. 2017 LYS. Bir X katısının 20 santigrat derecedeki çözünürlüğü 100 gram suda 15 gramdır. 500 gram suya aynı sıcaklıkta 65 gram X katısı eklenerek hazırlanan çözelti için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakıyorum şimdi 500 gram su diyor. 100 gram suda 15 ise 500 kaç katı 100'ün? 5 katı. O zaman 5 katı tuz çözer. 5 çarpı 15 75 yapar. 75 tuz çözer. Ben ne kadar atıyorum? 65 atıyorum. Bakın daha 10 gram daha ilave edilebilir. O zaman doymuş çözelti elde etmek için 10 gram daha X eklenmelidir. Doğrudur. Evet, 2017 LYS sorumuza devam edelim. Bir araştırmacı 17 gram sodyum nitrat ve 200 gram su kullanarak doymamış bir çözelti hazırlıyor. Sodyum nitrat tuzunun suda tamamen iyonlarına ayrışarak çözündüğü varsayıldığında hazırlanan bu çözeltinin 1 atm basınç altında donmaya başlayacağı sıcaklık kaç santigrat derecedir diyor. Formülümüz neydi arkadaşlar? Hemen yazıyoruz. Delta TD eşittir KD çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Delta TD'yi soruyor bana. Donmaya başladığı sıcaklığı soruyor. Eşittir. KD kaç? 1.86. Molaliteyi bulalım hemen. İlk önce molaliteden önce arkadaşlar mol sayısını bulalım sodyum nitratın. M bölü MA'dan. Gramı 17 gram. 17 bölü MA'sı 85. 17 bölü 85 5 katı 1 bölü 5 0,2 mol yapar. Şimdi molaliteyi yazalım. 0,2 mol çözünenin mol sayısı bölü çözücü kütlesi kilogram cinsinden olacak. 200 gram 0,2 kilogram yapar. Evet, 0,2'ler gitti. 1 kaldı molalitesi zaten. Tanecik sayısı. Tanecik sayısı da sodyum nitrat iyonlaşarak çözünür. Ne kadar iyon verir arkadaşlar? Sodyum artı nitrat. Bakın 2 tane iyon verdi. O zaman tanecik sayısı da 2 diyorum. O zaman 1.86 çarpı 2 ne yapar? 3.72 yapar. Normalde su 0 santigrat derecede donuyor. Bu ne kadar düşürdü? Eksi 3.72 düşürdü. O zaman donmaya başlayacağı sıcaklık eksi 3.72 olur. Cevap Adana arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz.